Demek yaptığına pişmansın. Güzel. En azından gittiğin okulda tekrarlamazsın.
Amil Bey, ipini çekmeden önce bir dinleyip anlamaya çalışsak belki geçerli bir mazereti vardır değil mi? Yani kızım söylesene ne arıyor senin içki çantanda değil mi?
Gel.
Öğretmenim, bir şey söylemem gerekiyor.
İşimiz var, görmüyor musun? Sonra söylersin.
Ama çok önemli. O şişeyi Rahmeli'nin çantasına ben koydum. Eğer bir ceza verecekseniz bana verin.
Oyun mu oynuyoruz burada? Aklı sıra şövalyelik yapıp arkadaşını koruyacak.
Ama...
Aması maması yok. Şişe kimin çantasında bulunduysa cezayı o çekecek. Derhal disiplin kurulunu toplayacağım. Şimdi dağılabiliriz. Evet arkadaşlar, öğrenciyi dinledik. Zaten kendisi de suçunu kabul ediyor. Fazla düşünecek bir şey yok.
Bence var. Yani tamam, yaptığı çok yanlış bir şey ama yine de bir öğrencinin eğitim hayatını sekteye uğratmadan önce elimizi vicdanımıza koyup bir düşünmemiz lazım.
Afet Hanım, her şeye vicdanımızla karar vereceksek disiplin yönetmeliği niye yazılmış? Ayrıca bu öğrencinin eğitim hayatını sekteye uğrayacağı falan yok. Başka bir okulda devam edecek.
Ama işte bu çocuk 3 ay sonra üniversite sınavlarına girecek. Arkadaşlarından ayrılması, yeni bir okula adapte olması, işte bütün bunlar bu çocuğun başarısını etkileyecek.
Ben onu bunu bilmem Afet Hanım. Disiplin yönetmeliği ne diyorsa onu uygularım. Artık oylamaya geçelim. Benim oyum öğrencinin okuldan uzaklaştırılması yönünde. Hidayet Hoca?
Vallahi yapacak bir şey yok. Okula alkol getirmenin cezası bu. Ben asıl öbür taraftan korkuyorum. Öbür tarafta çekeceği ceza çok daha ağır olacaktı.
Cemal Hoca?
Hocam ben de çok üzülüyorum bu uşağı kaybedecek diye. Pek de güzel öğrenmişti horon oynama. Lakin kurallar ne derse o olur.
Afet Hanım?
Bir şey değiştirmeyeceğini biliyorum ama ben oyumu çocuğun okulda kalmasından yana kullanıyorum. Ve lütfen siz de bir kere daha düşünün diyorum.
Herkes oyunu kullandığına göre artık düşünecek fazla bir şey kalmadı. Öğrencinin okuldan uzaklaştırılmasına oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Hepsi benim yüzümden oldu. Neden suçu üzerine aldım be Rahmelim? Ben buna nasıl müsaade ederim?
Ya abi öyle deme. Afet Hoca Amil Bey'i ikna etmiştir.
Etmiş midir?
Etmiştir Kopilim. Etmiştir abi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Afet Hoca geliyor.
Hocam ne karar verdiler?
Ne ceza verdiler öğretmenim?
Çocuklar, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ama hayatımız boyunca hatalar yaparız ve bunun bedelini öderiz. Ama bazen ödediğimiz bedel yaptığımız hatalardan daha ağır olabiliyor. Rahmelim, benim güzel kızım. O şişenin sana ait olmadığını çok iyi biliyorum. Ama kurallar herkes için. Bundan sonra eğitimine başka bir okulda devam edeceksin.
Olsun öğretmenim. Babamın zaten Kıbrıs'a tayini çıktıydı. Ben de liseyi orada bitiririm.
En yakın arkadaşım gidiyor. Arkadaşlar izin vermeyelim. Protesto edelim, bir şey yapalım.
Üzülme. Üzülmeyin arkadaşlar. Ben zaten gidecektim. Yani babamın tayini çıktı. Sırf Kopilcik yansın istemedim.
Rahmeli! Benim yüzümden oldu.
Ben seni çok seviyorum Kopilcik.
Ben de seni Rahmeli. Bu yaptığını hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Seni seviyorum.